Evet arkadaşlar, herkese selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Honor of Kings videosu daha birlikteyiz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün Nezha'nın yeni gelen kostümüne bakacağız. Hemen kahramanlara girelim. Nezha ile de bir maç oynayacağız tabii ki. Ben Nezha'yla uzun zamandan beri oynamıyorum ama en azından hem kostümü geldi, hem ona bakmış olalım. Hem de kostüm bakalım, hem işte biraz da bize değişiklik olsun. Her zaman ADC koridor falan oynuyoruz. Bugün Nezha ile oynayalım. Nezha'nın yeni kostümü zaten kayakçı kostümü. Kış havasına uygun bir şekilde gelmiş. Şöyle arkadaşlar, bir gayet de güzel olmuş gibi. Hemen şöyle bir test maçına gidelim. Tekli alıştırmadan efektlerine falan bakalım. Bu arada ses umarım iyidir.
Toprak olanlar bir gün iade edilecek.
Ben bir ses ayarlarımı da kısayım. Pardon. Nezha. Nezha gel. Tamam. Augran olsun. Suncu olsun ya. Suncu olsun. Sıkıntı yok. Ben bu arada çayımı koymak için çay içenler ya da kahve içenler ya da şey içenler varsa evet, herkese afiyet olsun. Biliyorsunuz ben de çayı çok sevdiğim için. Şöyle bir gideceğim. Bir çayımı karıştırayım. Önce bir kostümümüz efektlerine bakalım. O uçuş efekti güzel olmuş. Zaten uçuyordu kendisi de. Neyse, yakma üzerine karakter arkadaşlar. Gerçek hasar kalkan kazandırır, evet. Onu yaktıkça biz de kalkan kazanmış oluyoruz. Çünkü bu karakter ormana da gidebiliyor. Ben çünkü bunu şu an herhalde çarp var üstümde. Çok orman oynuyor yok ama. Hani gelişmesi çok uzun sürüyor. Wukong gibi değil yani. Mesela Wukong falan gibi olsa hani çok daha efektif oluyor. Biz şu anda sadece hani kostüm efektlerine bakmak için geliyor için ama kostüm efektleri gerçekten güzelmiş. Ben bayıldım. Bu arada kostüm ben aldım ama kostümün de efektlerini ilk defa size deniyorum ben. Abi ben gerçekten güzel, bu kadar efekt beklemiyordum. Oraya bir uçalım. Tamam, buraya geldik. Güzel. Bir sıfırlayalım, bir de ortaya gidelim. Tamam. Bekleme süremiz yok olmasın. Koridorda gidebiliriz direkt. Ya da Hero'ya da gidebiliriz. Yer değiştirmesi konusunda iyidir yani. Neyse.
İşte bir de yakma hasarı veriyor sırada ama kostüm efektleri güzelmiş. Bu birinci efektimiz. Bu ikinci efekt bir düşman üzerine yapmam lazım.
Olan tutkum beni sıcak tutuyor. Ski!
O da güzel. Uçma efekti de güzel. Bakalım şey çıkacak mı? Sunce. Çıktı, ona doğru gidelim. Ama gerçekten o Sunce'nin kostümü de güzel yani. Ben hep diyorum. Sunce'nin kostümü gerçekten güzel. Bu efektleri böyle. Hızlıca bir maça girelim arkadaşlar. Maçtan sonra yine videomuza maç için devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen bir girelim. Efektleri güzelmiş ama efektlerini sevdim. Gerçekten bayıldım. Bir maça girelim. Maçta devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maçtan tekrar selamlar. Şimdi ben Nezha'yı seçeceğim. Ancak şöyle bir durum var. Bizimkiler gitti. Bunu infaz alalım.
Karlı tepelerin çağrısı.
İnfaz yok, bir de bir saniye. Bunu ben de ormana geri döndüreyim ama o şeyi, bu seti değiştirmeden. Tamam, yok, dursun bu. Güncel diyelim. Şu güzel bir item seti varsa onu bakayım ben böyle. Orman dizmişler genelde ama. Bu da olur. Bir de bunu kullanayım. Hem biraz saldırı biraz şey. Bakalım bir Nezha ile oynayalım bakalım. Nezha buff da aldı bu arada. Şöyle bir durum var. Long'u yasaklamadılar. Long inşallah başımıza çok bela olmaz. Yani işte Long başımıza işte bela olabilir ama benim karşımda kim var? Yang Jiang var. Yok, Yang Jiang ormana girmiş.
Hoş geldin. Çalılıkta sürpriz parti var.
Bir saniye. Karşımdaki karakteri göremedim.
Düşman gelmesine 5 saniye.
Bir on var karşımda.
Hazırlanıyoruz. Tüm kahramanlar.
Şimdi savaşacağız. Savaş, yani yapabildiğimiz kadar savaşacağız. Gerçek hasar vereceğiz.
Asla ardıma bakmam.
Evet.
Toplan.
Maçın başındayız daha, yani tutmuyoruz. Şimdi Nezha durmadan yakar. Yaktıkça zırh alır. Zırh alması güzel. Hani bir ona biraz değişik bir savaş olacak bu ama. Bir onun etkisinden kurtulalım.
Mucizelere inanmak onları yaratmanın ilk adımıdır.
Yanlış zamanda yanlış şeye bastık ama olsun artık. Birinci skillimiz çok önemli arkadaşlar. Onu kullanacağız en çok. 1-2 yapacağız durmadan. 1 yapacağız. 2 yapacağız. Bu şu an yanıyor. Bakın ondan görüyorsunuz. Çünkü gerçek hasar alıyor. Zırhı egale ediyor. Ama o da güçlü. O da güçlü bir karakter. Şimdi hani o da onun da hakkını yemeyelim.
Spor diyorsun.
Ama bir onun da hakkını yemem. O da güçlü bir karakter. Ona dikkatli olmam lazım.
Onun arkasına geçer. Bunu bir daha bastığınızda hasar vermeye devam eder. Tekrar bastığınızda yine arkasına geçer. Bu şekilde savaş devam eder arkadaşlar ama en güçlü özelliğimiz 3. yeteneği. 3. yeteneği ışınlanma. Yani oraya doğru roketle gidiyormuş gibi gideceğiz. Bu hem kaçmamızı sağlıyor. Çünkü bir onun şu an kalkanı var. Çok öyle savaşamayız. Arkadaşlar iş bizim şu an ormancıda bitiyor. Long'u geliştirmeseler bari.
İşaretçi konumuna saldırın.
Onu yakmaya devam edeceğiz arkadaşlar.
Bir düşman katledildi.
Çok güzel. Long'u aldılar. Güzel. <clears throat> Biz de bir ona göz açtırmayacağız. Kasılacağız arkadaşlar öncelikle. Şu şeyi, portal yaratığını alalım. Portal tavşan değil mi bu? Aynen öyle. Bunu aldığımızda portalda ışınlanma veriyor bize. Yani de altın vermiş oluyor. Güzel. Bir on çık oradan.
Daima daha yüksek bir zirve bulun.
Hemen kaçacağız arkadaşlar. Çünkü onda zırhları var. O zırhların ben şu an egale edemiyorum. Egale edemedim yerde. Uzaklaşacağım oradan. Onu yapabilecek bir şey yok.
Ardıma bakmam.
Ah sürdük onu. Güzel taktik yaptık ama.
Hücum!
Çok dikkatli olmam lazım. Canım çok. Bir anda şey olabilirim. Yani bir onun sersemletmeleri beni sersemletir burada. Heh. İyi kaçtık oradan. Tamam güzel.
Ulti henüz hazır değil.
Hemen kaçmam lazım buradan. Vay be.
Derebeyi doldu. Toplan. Ve kalkanları düştü.
<clears throat> Gelmez dedim ama geldi.
Harekete geçiyor. Katledildi.
Gelmez dedim ama geldi. Neyse problem yok.
Yetenek hazır değil. Anlaşıldı.
Ormancı alıversin bir zahmet. O kadar canı yok onun.
Bir düşman
Heh, göçeğini aldı.
Spora olan tutuyor.
Devam edelim biz Nezha'yla. <laughs>
Bir dost katledildi. İşaretçi de toplan.
Birinci yeteneği kullandım. Tamam, doğru yapıyoruz ama birinci yetenek gel gelin 1.10'da o kadar çalışmıyor. Birinci yetenek maşallah 1.10'da zırh küpü olduğu için. Şunu öldürmeyi deneyeyim. Ben yakma hasarım var ya. Onu kullanacağım arkadaşlar. Bu da burada.
Bir düşman katledildi.
Güzel. Şunları biraz tutsalar. Ben tutarım burayı da.
Takımın kuleyi işaretçi de toplan.
Geri geri geri. Güzel. Tamam. Gayet de güzel oldu. Bakalım şu an ne yapacağız? Değil mi? Ancak kasmamız lazım ama.
Bense çocuk oyun.
Ben bir gaddar baltayı çıkmam lazım öncelikle. Onlar bir türlü çıkamadık.
İşaretçi konumuna saldır.
Valla uçacaktım ya neyse. Bir on. Haydi acısına. <clears throat> Oo, onlar orada pusmuşlar. Beni bekliyormuş meğersem.
2'de 2 yaptı.
Adamlar ailecek pusatmışlar orayı. <clears throat> Bizden alt koridoru geçtiler. Güzel.
Kulen yerle bir oldu. Kulen yerle bir oldu.
Yani neyse orman istiyor ya. Ormanda gezeceksin onu da işte bak diyorum ya hani onu gelişinceye kadar zaten diğer karakterler çok gelişmiş oluyor. O yüzden çok efektif olmuyor.
Bizim ormanda. Yardım lazım.
Ben şu orada koridoru temizliği vereyim.
Bir düşman katledildi.
Sonra kendi koridoruma geçeyim. Güzel. Laura onu aldı.
Yaratıyor. 2'de
Ya biz çok efektif değiliz. Yani bir bizi çok fazla sersemletip vurduğu için. Bizim yakma hasarlarımız falan pek bir işe yaramıyor. Bir de çok maçın gerisinde kaldık. Ama olsun ya. Biz yine de elimizden geleni yapalım.
Spora olan tutkum beni sıcak tutuyor. Hücum.
Gaddar baltaya çıktım ben.
Takımın kuleyi yerle bir etti. Toplan. Toplan.
Burası benim menzilim dışında mı uçup dalayım mı acaba aralarına?
Bir dünyada yeniden dur. Bir dost katledildi. Bir düşmanı
Çok güzel girdik oraya. Oraya çok güzel girdik. Çok güzel girdik. Long'un baktım canı az. Hemen ona daldım zaten. Ha, bir on beni durdurabilirsin ama olsun vardım. Bir on beni durdursan da ben onu alırım.
Diyorsun, bense çocuk oyuncu.
Zaten bu karakterle böyle bir şey kollamanız lazım. Tam takım savaşında en düşük olan karakter canına sahip olan karakterin tam üzerine yürürseniz çok daha efektif oluyor bununla. Ama tabii kasması gerekiyor ya. Yani o herhalde ormanı bu yüzden kasıyorlar bunu. Çünkü çok normal savaşta şu an çok şey efektif değil. Hissediyorsunuz yani bunu.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Çok güzel.
İşaretçi konumuna saldır. Mucizelere inanmak, onları yaratan
Açın bakalım onu. Uçacağım ben tezin üzerine. Nerede o? Vay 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 vay. O da tüydü. Vay yanık vay. Neyse sorun yok.
spora olan tutkum beni sıcak
Ben yine kuleleri savunmaya devam edeyim. Yani zaten minyonları kaçırmazsak hani bu oyunu alırız gibime geliyor. Diyorsan al burayı. Çünkü minyon itmek önemli bu oyunda. İtebildiğimiz kadar iteceğiz.
Toplan.
Tamam.
Hücum. Derebeyi ve tren güçlendirildi. Toplar harekete geçiyor.
Kim can az?
Bir düşmanı katletti.
Gel buraya gel.
Harikalar yaratıyor. Kulen yerle geri çekil. Harikalar yaratıyor.
Allah o da arkasından getirmiş gelmiş. Hı, Long'u getirmiş gelmiş. Neyse sorun yok.
Diğer sefer alırız onları. Ben long gelmez diyordum da o işe yaramadı. Tabii evdeki hesap ön çarşı uymadığı için long arkadan çıktı geldi. Bizimkiler long'u biraz meşgul etseler güzel olacak da. Durun bakalım. Kırmızıdan alın. Güzel. Çok değişik yere girdiniz ya. Yok, çok zamansız bir yerde savaşıyorlar şu anda.
Kendini unut ve ardından yepyeni bir yeniden.
Geri gel. Şimdi kule savunacağım ben. Bakalım hangi kuleden geçer bu minyonlar.
Sen buna ekstrem spor diyorsun, bense çocuk oyuncağı.
İşte yanlış yerde savaştılar ya orada. Orada çok savaşmayacaksın orada. Baktın gördün düşman geliyor. Gitmeyeceksin abi üzerine. Niye gidiyorsun ki? Çoklar zaten orada. Öldürürler seni. Bak mor da saldılar. Bak bekliyorlar, yatıyorlar zaten orada. Yani Biron çok sersemlemesi aşırı derecede fazla. Ve bu bana çok fazla geliyor. Heh. Sersemletme olunca arkadaşlar yapabilecek bir şey yok. Tamam, güzel. Hani buradan ejderha geliyor, ona baksanız daha güzel olmaz mı arkadaşlar?
Mucizelere inanmak onları yaratmanın ilk adımıdır.
Öldürdüğün zaman. Şu an yanıyor. Heh, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Ama ejderha kaçırdık.
Daima daha yüksek bir zirve bulunur.
Aynen öyle. Oraya gidelim.
Kendini unut ve ardından yepyeni bir dünyada yeniden.
Long alın başımdan. Long ADC alabilir. Yani Laura onu alabilir aslında. <clears throat> Uğraşırsa onu alır. Biz birazcık yardım edelim.
Bir sersemletme vurdum onu. Çok güzel. Çok güzel. İşte tam aynen böyle. Çok güzel.
Güzel hareketler.
<clears throat>
Harikalar yaratıyor. Teşekkürler.
Hemen ilerleyelim. Valla onlar yakın. Maçı orta koridoru yıktık yıktık. Maçı da aldık aldık yani. Başka türlü olmaz. Hadi minyonlar bir girin.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Ay minyonuna.
Takım savaşı başlattı. Bir dost katledildi. Bir düşmanı katledildi.
Yaktım öldürdüm ama o kadar öldürebildim arkadaşlar ben de. Gücüm o kadar çünkü. O da çok güzel. Çok güzel. Tamam ya. Maç aldık.
İnanılmaz. Güzel hareketler. Güzel hareketler. Teşekkürler.
Herkesin eline sağlık. Vallahi güzel maçtı. Laura vallahi iyi oynadı o kadar. Orada iyi çevirdi. Bir tane şey can çalma çıkmış ama iki tane can çalma çok çalışmıyor ay arda arda. Evet. Gerçekten Nezha ile güzel maç oldu. Hani ben bile bu kadar beklemiyordum yani arkadaşlar. Herkesin <laughs> eline emeğine sağlık diyeyim. Ha, gerçekten güzel oldu yani. Bu kadar hani kendi beklemiyordum. Gerçekten güzel maçtı. Gerçekten 10 numara maçtı diyebiliriz. Evet arkadaşlar, ben de videomu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.